Bulaşık yıkamaktan sıkıldınız mı? Artık bulaşık yıkamaktan dizilerinizi kaçırıyor musunuz? Arkadaşlarınızla vakit geçiremiyor musunuz? Boş zamanlarınızı değerlendiremiyor musunuz? Arkadaşlarınız geldiğinde onların bulaşıklarını yıkamak zorunda kalıyor musunuz? Mutlu bir gündesiniz. Arkadaşlarınız evinize geldi. Onlara yemek doldurdunuz. Ve ardından ne oldu? Aa, yani olası koca bulaşıklar size mi kaldı? Nasıl temizleyeceğinizi bilmiyor musunuz? Artık koca bulaşıklara son. Streç Power 5500 var. Streç Power 5500'de tabaklarınızı içine geçiriyorsunuz. Ardından geçirdikten sonra bir dakika. İçine yine dolduruyorsunuz. Kaşığınızı alıyorsunuz. Yemeğinizi yemeye devam ediyorsunuz. Yemek yerken ardından yemekleri bitirdikten sonra tertemiz görmek istiyorsanız işte gördüğünüz gibi Streç Power 5500'ü çıkarıyoruz ve tabağınız gıcır gıcır. Çamaşır makinesine, bulaşık makinesine, hepsine son. Streç Power 5500 ile artık bulaşıklarınız oldukça temiz, zarif, yorulmadan ve anında etkili. Streç Power 5500. Üstelik Streç Power 5500'ü şişirebilir, arkadaşlarınızı korkutabilirsiniz. <laughs> Üstelik Streç Power 5500'e bali doldurabilir, çekebilirsiniz. Ya da çekmeyebilirsiniz. Bu ürüne sahip olmak istiyorsanız artı 900 66 66'yı arıyorsunuz. Üstelik yarım saat içinde arayanlara bulaşık süngeri de ücretsiz. Yanlış duymadınız. Bulaşık süngeri ücretsiz. Yarım saat içinde arayan herkese bulaşık süngerini ücretsiz veriyoruz.